Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımızdaki bir kod videosu olarak şunu yapacağız. Mesela arkadaşınızı nasıl trollersiniz? Bu ekranımızda çıkan şey kapatılmıyor. Loop diye bir şey, yani hiçbir zaman kapanmıyor. Bunu yapmak için kodlarını biraz birazdan size göstereceğim. E, bu kodu ben size dosya olarak atabilirim. Şu an kapanmıyor. Bunu kapatmak için Task Manager, yani görev yöneticisini açıyoruz. Burada gelecek birazdan. Bakın Microsoft. Bu çıkıyor. Buna End Task diyoruz. Tamam. Şimdi buradan ilk başta Notepad'imizi açıyoruz. Sonra şunu size attığım dosyadaki gibi şu kodu yazacağız. İlk başta do yazıyoruz. Şöyle yana çekelim. Buradaki gibi do yazıyoruz. Altına iki tane boşluk. Message box, yani M S G box yazıyoruz. Sonra bir tane e, parantez koyuyoruz. İki tırnak. Buraya istediğiniz yazıyı yazın. Yalnız e, küçük i yazabilirsiniz. Mesela küçük i yazamazsınız. Küçük i e, yani İngilizce'de kullanılmayan bir harftir. Mesela böyle bir şey yazalım. Bunları kapatalım. Şimdi altına loop yazmamız lazım. Büyük harflerle loop. Bunu save ediyoruz. Desktop'umuza istediğimiz, ama save ederken yapmamız gereken bir şey var. Mesela H, H yazalım. Nokta V B S diye kaydetmemiz gerekiyor. Bunu bir kere kaydedelim. Şunları kapatalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir resim çıkıyor ekranda. Buna tıklayalım. Bitti. Bunu arkadaşınıza istediğiniz bir yerden atabilirsiniz. Buradan tekrar gelelim. Ve kapatalım. Videomuz bu kadardır. Sevdiyseniz like atın.